Evet, bu derste sizlerle beraber alertleri görmeye çalışacağız. Alertler vazgeçilmezimizdir. Projemizde almış olduğumuz bütün aksiyonlarımızı bir sonuç olarak göstermemiz lazım. Başarılı mı oldu, başarısız mı oldu, uyarılar vesaire, bunları gösteririz arkadaşlar. Bunları da alertlerle ekrana bastırabiliriz. Material U I'nin çok güzel bir komponenttir. Kesinlikle kullanacaksınız. Bir gün yolunuza düşecek zaten. Hemen projemizi açarak başlayalım. Çok da vakit kaybetmeden. M U I alert nokta J S X diyorum. Geldim buraya. Hemen buradan komponentimizi çağırıyoruz. Buraya geldim. Şimdi alertleri nasıl kullanıyoruz? Hemen expand code dedim. Ezberlemek yok. Alert komponentimi burada çekebilirim. Alert komponentini geldim burada aldım. Daha sonra alert yazıyormuşuz. Komponentimizi açtık. İçerisine mesajımızı yazdık. Severity ile de level'ını belirliyoruz. İşte success mi olsun, info mu olsun, hatalı mı olsun, uyarı mı olsun, bunları burada belirtmişler. Severity props'uyla. Ezber yok. Her zamanki dediğim gibi. Geldim buraya alert props'unu. Alert props diyorum ya. Alert komponentini yazdım. Bu arada açılış kapanış vermek zorundayız. Çünkü mesajı arasına yazıyoruz. Alertlerimi açtım. Daha sonra arkadaşlar severity'sine geldim. Info demek istiyorum. Bilgilendirme mesajı diyorum. Bunu kaydedip ekranda gösterdiğimde böyle bir çıktıyla karşılaşmış olduk. Bunun tabii ki de genişliğini ve yüksekliğini verebilir miyiz? S X diyorum mesela. Width iki yüz elli piksel desem bu şekilde kısa bir hale getirebiliriz. Bu divin içerisindeki her şeye bu arada margin yüz piksel diyorum. Biraz şöyle ortalarda bir yerde kalsın. Genişliğini de bu şekilde verebilirsiniz arkadaşlar. Yüksekliğiyle de oynayabilirim de yüksekliği şu anda çok iyi görünüyor zaten. Bu bu şekilde kalabilir. Mesela farklı bir tanesini yapalım. Hata mesajı olsun bu. Bunun severity'sine de error diyorum. Kaydettiğimde bu şekilde hata mesajını alabiliriz. Daha sonra şuna gelsem margin top'ına işte beş piksel veriyorum. Yukarıdan biraz boşluk bıraksın bu şekilde. Şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Bakın bunların varyantları var. Bu filled varyantında. Geldim mesela şunu tekrardan kopyalıyorum. Bu warning olsun. Ama bunun varyantıyla oynayacağım. Varyant mesela standart diyelim. Buraya da uyarı diyorum. Standart dediğimde hiçbir değişiklik yok. Standart versiyonu şu halinde oluyor. Şunu biraz yaklaştırayım. Ama mesela bunun şuradaki varyantına gelip standart yerine outline verirsek bu formatta oluyor.
Başka neyimiz var? Filled'ımız var. Filled dersek de bu şekilde dolu oluyor arkadaşlar. Ben bu arada şunu beğendim. Bu şekilde tatlı görünüyor. Çok da göz almıyor. Ama standart da güzelmiş. Tabii ki D olacak orası. Bu şekilde varyantlarıyla da oynayabiliriz. Başka neler var? Şurada şey gördüm. O da hoşuma gitti benim. Burada başlıklarda atabiliyoruz. Alert title. Bunun için de şu komponenti buradan importunu aldım. Buraya yapıştırdım. Mesela şöyle bir şey yapacağım. Bir tane success için yapıyorum. Geldim buraya. Alert diyorum. Komponentimi açtım. Gene genişlik ve şurası aynı olacak. Margin'i verdim. Buraya bilgilendirme mesajı diyorum. Ve bunun varyantı zaten default'ta standartta. Gene de ben bunu standarta çekiyorum arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Severity'si success olsun. Ve son olarak bu alert'ün arasında şu mesajın olduğu yerde bu mesajı buradan kesiyorum. Az önce import etmiş olduğumuz alert title komponentini buraya yazıyorum. Alert title başarılı diyorum. Daha sonra buraya da içeriğimi yazıyorum. Bilgilendirme mesajı. Bunu kaydettiğimde, geldiğimde bu şekilde bir çıktı da verebiliriz. Şuradaki alert title bizim başlığımız oluyor. İçerisinde yazmış olduğumuz mesajda zaten contentimiz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir kullanım yapılabilir. Dikkat edin, ilk başta alert komponentini açtım. Alert'ü kapattım. İki alert arasına alert title yazıp açıklamasında altına yazmış oldum. Bu şekilde kullanabiliriz. Kesinlikle kullanacaksınız. Seve seve. O yüzden bunu projenize kesinlikle import edin. Bir sonraki derste farklı bir komponentte devam edelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.